Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gizli şeyleri göstereceğim. Direktman hemen başlayalım. <coughs> İnterneti kapatayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane şey var. Buna göbek vuruşu attığınız zaman kırılıyor. Arkasında böyle bir şey var. Ne anlama geldiği hakkında hiçbir fikrim yok. Burada buz şika var. Bu bir şey neydi o? Moray'ın deneyi ve bişka. Denek bişka işte. Moray'ın deneyi. Öyle. Evet, şöyle şuraya gidelim. Evet, burada Moray'ın yeri var. Mağarası gizli. Buradaki notları okuyalım. Not. Mor bal üzerinde tekrarlanan deneyler kürkümün yavaşça mora dönüşmesine neden oluyor. Ayılar hiçbir şeyden şüphelenmesin diye yakında ayı köyünden ayrılacağım. İkinci not. Not. Mor bal tarifi işe yarıyor gibi görünüyor ama ayılar üzerinde değil. Biraz ne kardeşim uyurken verdim. Uyuduğunda hala huzurluydu. Ama görünüşe göre bazı şeyler hala uzurluydu. Ama görünüşe göre bazı şeyler hatırlamak zorlanıyor. Daha fazla test gerekli. Burada da muhtemelen ayı filan hapsediyordu ona mor bal vermek için. Burada da mor bal var işte. Evet, şimdi şöyle hemen şuraya gidelim. Evet arkadaşlar, burada da böyle bir yumurta var. Direğe çarptım.
Şuradan gidelim. Neden ben oradan gidiyorum ki? Dur o ev neresiydi? Şuradaki evdi. Buradaki ev koca eve çok benziyor gördüğünüz gibi. Zaten burada da yumurtalar var yine. Hızlıca üst kata çıkalım. Koca evin tıpatıp aynısı neredeyse. Burada fare deliği bile var. <coughs> Sonra arkadaşlar, bilmeyenler için de söylüyorum. Muhtemelen çoğu kişi biliyordur. Arkadaşlar buradan şöyle yaparak kendinizi Backrooms'a düşürebilirsiniz. Ha, Trendyol bir artık git. Hadi. Evet. Gördüğünüz gibi İngilizcem yok. O yüzden onları okuyamayacağım. Evet arkadaşlar. Şöyle sanki bir tane daha vardı. Heh arkadaşlar, aklıma geldi. Arkadaşlar bu bilim adamı bence şerefsiz. Çünkü mor şey ateşliyor gördüğünüz gibi oradaki. Nedenini bilmiyorum. Ve şöyle göstereyim. Nerede? Senin dolabının içinde mor balın ne işi var? Bir de arkadaşlar bu azalmış, yani yanmış biraz. Ve arkadaşlar en önemlisi şöyle hemen gidelim sırça yuvasına. Arkadaşlar normalde bossları hiçbir şekilde kesmem. Size sadece gerçi keserim. Onu unuttum. Deney konu 1706'da 6'ya bu bilim adamı muhtemelen deney yapmış. Arkadaşlar zaten şöyle bir emoji var gördüğünüz gibi.
Bu emoji ile fare büyüyor. Bu şey deney olmuş bilim adamının ve hey, Moray'ı neden bu bilim adamını kaçırmadı? Haray'ı hapsetmiş. Hiç bilim adamını hapsetmemiş mesela. Çıkalım. Evet arkadaşlar, benim bildiklerim bu kadardı. Başka bildikleriniz varsa bana yorum yazıp söylemeyi unutmayınız. Bay bay.